Peygamber Efendimiz miladi beş yüz yetmiş bir yılının yirmi Nisan'ına tesadüf eden on iki Rebiülevvel pazartesi sabahında tan yeri ağarırken zuhur alemine tenezzül ederek Abdullah ve Amine'nin izdivaç kucağında dünyamızı şereflendirmiştir. Onun doğumu, peygamberliği, hicreti ve irtihalinin ilahi bir tecelli olarak hep pazartesi günlerine rastlaması, bugünün ehemmiyetinin bir nişanesidir. Cemal ve celal tecellisi olarak sevincin, heyecanı ile hüznün burukluğu, bayram neşesi ile irtihal elemleri beraber yaşanmaktadır. Resulullah'ın kainatı teşrif ettiği mübarek gecede bazı harikulade haller vuku bulmuştur. Bu mucizelerden birkaçı şöyledir. Hazreti Amine'nin bildirdiğine göre kendisi ne hamileliği ne de doğum esnasında hiçbir zahmet çekmemiş ve Allah Resulü dünyaya gelirken doğu ile batı arasını aydınlatan bir nurun kendisinden çıktığını görmüştür. Peygamber temiz bir şekilde ellerini yere dayayarak doğmuş ve başını semaya kaldırmıştır. O anda şeytan hayatında hiç olmadığı kadar büyük bir çığlık koparmıştır. İran başkadısı ve din adamı Mübezan rüyasında bir takım serkeş develerin bir sürü yürük atları önlerine katarak Dicle ırmağını geçtiklerini, İran topraklarına yayıldıklarını görmüştür. Semave Vadisi'ni su basmıştır. Kisra'nın sarayından on dört sütun yıkılmıştır. İranlıların tapınaklarında bin yıldan beri hiç sönmeden yanan ateşleri sönmüştür. Hazreti Ayşe'nin anlattığına göre Mekke'de ticaretle meşgul olan bir Yahudi, Resulullah'ın doğduğu gece Allah Resulü'nün dünyayı teşrifinin alameti olan yıldızın doğduğunu görmüş, Kureyş meclislerinden birine giderek "Ey Kureyşliler, içinizde bu gece çocuğu doğan var mı?" diye sormuştu. Vallahi bilmiyoruz denilmesi üzerine Yahudi, "Ey Kureyş cemaati, size söylediğim şeyi iyi belleyiniz. Bu gece ahir zaman ümmetinin peygamberi doğmuştur. Onun iki kürek kemiği arasında üzerinde tüyler bulunan siyah sarı karışımı bir ben vardır" dedi.
Meclistekiler Yahudinin söylediklerine hayret ederek dağıldılar. Evlerine varınca Yahudinin sözlerini ailelerine anlattılar. Bir kısmının ailesi, Abdullah'ın bir oğlu doğdu. Ona Muhammed ismini verdiler, dedi. Bunun üzerine onlar Yahudinin evine gidip, Mekke'de bir çocuk doğmuş, haberin var mı? Dediler. Yahudi, ben size haber verdikten sonra mı yoksa önce mi? Diye sordu. Önce doğmuş, ismi de Ahmet, dediler. İsteği üzerine onu Hazreti Amine'nin evine götürdüler. Hazreti Amine mübarek oğlunu onlara gösterdi. Yahudi, Peygamber Efendimizin sırtındaki nübüvvet mührünü görünce bayıldı. Ayıldığı zaman kendisine ne var ne oldu dediler. Yahudi, vallahi artık İsrailoğullarından peygamberlik gitti. Ellerinden kitap da gitti. Son peygamberin İsrailoğullarını öldüreceği ve din adamlarının itibarını düşüreceği yazılıdır. Araplar nübüvvetle büyük bir izzet ve şerefe erecekler. Ey Kureyş cemaati! Sevininiz! Vallahi siz haberi doğudan batıya kadar ulaşacak bir kuvvete malik olacaksınız, dedi. Resulullah'ın veladetine bütün Mekke halkı sevinmişti. Hatta Ebu Leheb, mübarek yeğeninin doğduğunu müjdeleyen cariyesi Süveybe'yi azat ederek mükafatlandırmıştı. Bu hadiseyle alakalı olarak daha sonra Abbas radıyallahu anh şunları anlatır. Ebu Leheb'i ölümünden bir sene sonra rüyamda gördüm. Kötü bir haldeydi. Sana nasıl muamele edildi diye sordum. Ebu Leheb, Muhammed'in doğumuna sevinerek Süveybe'yi azat ettiğim için pazartesi günleri azabım biraz hafifletilmektedir. O gün baş parmağımla işaret parmağım arasındaki şu küçük delikten çıkan su ile serinlemekteyim cevabını verdi.